Herkese merhaba, ben Neslim ULUSOYOĞULLARI, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine kendim için aldığım bir ürünü açacağım ve ilk defa deneyeceğim. Bu bir reklam vesaire değil. Sadece aldığım bir ürünü sıfırdan açmak istiyorum. Çünkü daha önce kolajen açarken başında video çekmeyi unutmuştum. Sonra çok sorular geldi. Belki bunu da denemek isteyen olur aranızda ve kafamıza bir soru işareti kalmasın diye ürünün ilk açılışını sizinle birlikte yapmak istiyorum. Bu bir markanın yeşil zincir içecek tozu diye geçiyor. İçinde kefir özlü ve arı polenli bitki karışımı diye geçen bir içecek, 250 gramlık. Bunu daha sonra zannederim tekli poşetlerde de yapmışlar, şaseler şeklinde. İçinde mavi yeşil alg, zeytin yaprağı, keten tohumu, çörek otu, yeşil çay, kefir özütü. Şöyle göstereyim de ben de görmeye çalışıyorum ışıktan. Görebiliyor musunuz? Heh. Kefir özütü, karabaş otu, üzüm çekirdeği, deve dikeni, lahana, pırasa, brokoli, maydanoz, buğday yaprağı, limon kabuğu, sarımsak, kırmızı pancar, dereotu, klorella, ıspanak, kırmızı biber, susam, zencefil, biberiye, ısırgan, arı poleni, ginkgo, papatya, kakule, karanfil, damla sakızı, incir, at kuyruğu, laden, yeni bahar, funda, havuç, kabak, soğan ve kereviz şeklinde. Bayağı bir şey var içinde. Kullanım önerisi de bir tatlı kaşığı 4-5 gram yeşil zincir kefir özütü ve arı polenli bitki karışımını içecek tozunu 240 mililitre suya karıştırarak içiniz diyor. Muhafazası için oda sıcaklığında ve ışıksız ortamda muhafaza ediniz diyor. Bu yazılar hep niye bu kadar minnacık yapılır? Ben de anlamış değilim. Şimdi üzerindeki şu jelatini hemen açıyorum. Bunu aslında ben alalı yine böyle o pandeminin ilk başlarında bir sürü vitamin almıştım. Oradan almıştım. Kapağını açalım. Evet, güzel koruyucusu var. Çok kötü değil. Kınaya benziyor karışımı. İlk gelen koku ne? Güzel bir koku. Yani böyle insanı rahatsız eden bir koku yok. Daha önce ben buna benzer bir ürün almıştım ama onun tadı gerçekten çok cazip değildi ve meyve suyuna katarak kullanın falan diye bir tavsiyeleri vardı. Ama ben de meyve suyu %100 doğal dense de çok inanamadığım için kullanamamıştım. Böyle çok doldurmayayım şimdilik, ilk deneme ya bu.
Şöyle bir suyun içine ilave edeyim. Bir bitki daha baskın ama şu anda ilk kokudan onun hangisi olduğunu tam çıkartamadım. Şimdi benim bununla ilgili fikrim şu. Ben genelde böyle evde yalnız olduğum zamanlar 4 gibi falan yemek yiyorum. Akşam yemeğini. Ve ondan sonra da hani meyve ya da kefir ya da bitki çayı falan içerek o günü bitirmeye gayret ediyorum. Bu da kefirle de içilebilir diye bir yorum okumuştum. Benim için belki akşam 4'te yaptığım akşam bitiş yemeğinin 8'de falan hani acıktım dersem bir alternatifi olur. Hem de vücudumun arınmasına ve beslenmesine yardımı olur diye düşünüyorum. O yüzden böyle bir ay ya da o bitene kadar işte tarihi de yakınlaşmış. Ben unuttuğum için kullanmayı, daha doğrusu sıra gelmedi. Her şeyi de çok karıştırmak istemedim. Şimdi bu şekilde değerlendirmek istiyorum. Şimdi bir yudum şöyle tadına bakacağım. Güzel yani, çok böyle şey değil. İnsan rahatsız eden bir tadı kokusu yok. Baskın olan tat çok tanıdık bir tat ama şu anda bir türlü aklıma gelmiyor hangisi olduğu. İçiyorum. Arkadaşlar içilmeyecek bir durumu yok. Lezzeti güzel. Diyeceksiniz ki yani bu kadar sebze zaten var, yapsan yesen. Ben bunu aldığımda daha bu kış sebzeleri gündemde değildi, bahardı. Ben de vücudumu desteklesin diye, bir de açıkçası biliyorsunuz smoothie'ler falan yapmayı seviyorum. Onların içine katıp biraz daha zenginleştiririm amacıyla almıştım. Hani ben böyle pancarlı, salatalıklı falan bol limonlu güzel smoothie'ler, sebze smoothie'leri de yapmayı seviyorum. Onun içine karıştırıp içerim diye almıştım. Güzel, içilmeyecek bir tadı yok. Denemek isterseniz, düşünürseniz siz de değerlendirebilirsiniz. Bunu da böylece aradan çıkarayım istedim. Çünkü epeydir aklımdaydı bununla ilgili bir video çekmek. İçecek bu. Biraz bekledikçe biraz daha yoğunlaştı sanki herhalde içindeki liflerden dolayı. Keyifli. Şifa olsun madem aldık. Kullananlar, sizler de kullandıysanız benimle yorumlarınızı paylaşın. Siz nasıl buldunuz tadını? Şu anda hala internet sitelerinde var. Ürünün kendi sitesinde de satın alınabiliyor ama onlar bir paket program gibi sunuyorlar. Ben o kadar üst üste üst üste fazla şey karıştırmak istemediğim için bunu almışken deneyeyim diyorum. İşte böyle Yeşil Zincir içecek tozu diye bir ürün. Şifa olsun. Görüşmek üzere.